Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız hamurdan hazırlamış olduğum balon gibi kabaran yumuşacık kaşarlı bazlama tarifiyle geldim. Yapımı çok pratik ama çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle oda sıcaklığında beklemiş olan yoğurdu karıştırma kabına alıyorum. Üzerine 1 su bardağı su ekliyorum. 2 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı da tuz ekledikten sonra spatula ile karıştırıyorum. Yavaş yavaş ununu ilave ediyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım ama yavaş yavaş eklemekte fayda var. 1 paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı dolusu da karbonat ekledim. Eğer karbonat yoksa 2 paket kabartma tozu da ekleyebilirsiniz. İlk aşamada spatula ile karıştırıyorum. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Dediğim gibi ben 5 su bardağına yakın un kullandım ama yavaş yavaş ekledim. Hamurun kıvamına göre ekliyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamuru yoğurma kabımda biraz toparladım ve tezgahın üzerine alıyorum. Tezgahta 2-3 dakika boyunca güzelce yoğuruyorum. Bu şekilde yaparsanız hamur çok güzel özlü bir hamur olacaktır. Evet, hamurumu toparladım ve şimdi tezgahıma biraz un alıyorum ve uzun bir rulo yapıyorum. Hamuru ortadan ikiye böleceğim ve 10 eşit parçaya ayıracağım. Sizler daha küçük veya daha büyük de yapabilirsiniz. Ama bu hamurla 10 tane yaptığınız zaman böyle tam kıvamında oluyor. Bölmüş olduğum hamurlarımı hepsi eşit olacak şekilde yuvarlıyorum. Yuvarladığım hamurumu, bezelerimi bir tepsinin içerisine alacağım ve hemen açma işlemine geçeceğim. Tepsinin içerisine mutlaka biraz un serpiştirin, yoksa hamur yapışacaktır. Bezelerin üzerini temiz bir bezle kapatıyorum ve hemen açma işlemine geçiyorum. Hamurumuzu açmadan önce altına ve üzerine biraz unu serpelim ve çay tabağı büyüklüğünde açalım. Çok fazla büyütmenize gerek yok. Ve orta kısmına rendelenmiş kaşar peyniri koyacağım. Daha sonra kenarlarını böyle ortaya getirerek birleştireceğim. İyice kapanmasını sağlayacağım. Sonra birleştirme yeri alta gelecek şekilde koyup tekrar biraz daha büyütüyorum. Bu şekilde kaşar her yerine eşit bir şekilde dağılacaktır.
Dediğim gibi ben çok büyütmüyorum. Çay tabağından bir tık daha büyük yapmanız yeterli. Evet, ikinci açma işlemini de yaptıktan sonra temiz bir bezin üzerine koyup hemen üzerini kapatın, kurumasın. Kalan hamurlarımı da aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Ara ara mutlaka un serpin, yapışma durumu olmasın. Bu arada kaşar peyniri yoksa sade olarak da hazırlayabilirsiniz, hiç fark etmez. Ben içerisine böyle kaşar peyniri eklemeyi daha çok seviyorum. Sizler tamamen evinizdeki olan malzemelere kalmış, koymaya da bilirsiniz. Evet, kaşar peynirini koydum. Uçlarını birleştirdim ve tekrar ikinci sefer açıyorum. Evet, bu şekilde açmış olduğum hamurlarımı temiz bir bezin üzerine koyuyorum. Kalan hamurları da bu şekilde açtım ve sizlere hemen şöyle yine göstermek istiyorum. Şöyle elimin ucuyla rendelenmiş kaşar peyniri ortalarına koyduktan sonra kenarlarını ortada birleştirip iyice tutuşturuyorum, açılma olmasın diye. İyice birleştirmek önemli. Evet, bu şekilde birleştirdikten sonra katlama yeri alta gelecek şekilde hamurumuzu ikinci sefer bir daha açıyoruz. Mayasız bir hamur olduğu için hemen hazırlayıp hemen pişirebilirsiniz. Çok pratik oluyor hazırlaması. Ama bu tarifi mayalı da tabii ki hazırlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde bütün hamurlarımı açtıktan sonra pişirme işlemine geçtim. Ama hamurları mutlaka üstünü kapatalım. Yoksa bu aşamalarda açmış olduğunuz hamurların üzerleri kuruyacaktır. Temiz bir bez örtmeyi ihmal etmeyelim. Evet, bütün hamurlarımı bu şekilde açtım. Gördüğünüz gibi bir sofra bezinin üzerine koydum. Şimdi üzerlerini kapatıyorum ve pişirme işlemine geçiyorum. Burada önemli püf noktası pişirme işlemi. Tüm detaylarıyla size anlatmaya çalışacağım. Eğer dediğim şekilde pişirirseniz böyle balon gibi kabaran yumuşacık bir bazlama yapmış olursunuz. Yanmaz, yapışmaz bir tavayı ocağın üzerine alıp tavayı tamamen ısıtalım ve en kısık konuma getirelim. Ve mutlaka kapağını kapatalım. Kapağını kapattığınız zaman göreceksiniz balon gibi kabaracak. Açık olduğu zaman bu kadar güzel kabarmıyor. Bunun söyleyeyim şimdiden. Gördüğünüz gibi ocağın altı kesinlikle yüksek ateşte değil. Kısıttım altını ve altının güzelce kızarmasını ve kabarmasını bekledim. Evet, şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Gördüğünüz gibi. Eğer yüksek ateşte pişirirseniz içi çiğ kalır arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. En büyük ocakta pişirdim ama en kısık ayarında pişirdim. Diğer tarafını çevirdikten sonra da tekrar kapağını kapattım ve hemen kontrol ediyorum. İki tarafı da gayet güzel bir şekilde pişmiş.
Şimdi hemen kenara alacağım ve ben bunu sıcağıyla tereyağla yağlıyorum. Bu şekilde yağlamadan da tabii ki tüketebilirsiniz ama yağladığınız zaman çok daha güzel oluyor. Evet, aynı şekilde diğer hamurlarımı da pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamuru koyar koymaz kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte pişiriyoruz. Evet, kabarma anını sizler için hızlı çekimde göstermek istedim. Böyle puf puf kabarıyor arkadaşlar. Sanki bir mayalı hamurmuş gibi. Alt tarafı kızardı güzel bir şekilde. Şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Ve diğer tarafı da iyice kızardıktan sonra hemen alacağım. Bu bazlamayı kısık ateşte ağır ağır pişmesi önemli. Bir de kapağının mutlaka kapalı olması gerekiyor. Eğer hızlı bir şekilde hemen pişireyim, ocaktan alayım derseniz içi çiğ kalabilir arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, diğer tarafı da pişti ve sıcağıyla hemen ocaktan aldıktan sonra bu şekilde ben tereyağı ile yağlıyorum ve çok güzel oluyor. Evet, üzerini ve altını güzelce yağladıktan sonra 5-10 dakika dinlendirip afiyetle tüketebilirsiniz. Yapımı çok pratik ama çok lezzetli bir bazlama oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Mayasız yapılabilecek en güzel bazlamalardan bir tanesi. Evet, sizlere şöyle hemen son halinde gösterdikten sonra artık videomun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Pamuk gibi yumuşacık dokusuyla, içindeki eriyen kaşar peyniriyle gerçekten efsane bir bazlama oluyor. İster hafta sonu kahvaltıları için, ister çay saatleri için güvenle hazırlayabilirsiniz. Bu arada videoyu atlatmadan verdiğim tüm püf noktalarına uyarak hazırlarsanız eminim sizler de çok memnun kalacaksınız. Gördüğünüz gibi içindeki kaşar peyniri çok güzel erimiş, çok güzel içini çeke çeke pişti. Mutlaka deneyin diyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Tarifle alakalı aklınıza takılan sorular varsa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.